Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena. Öncelikle Trendyol'dan başlayayım. Trendyol'da şurada gördüğünüz şortlu ve blue tişörtlü takımı yaz için böyle şeyler almayı düşünüyorum artık. Hani rahat oluyor arkadaşlar. Şu anda size gösteremiyorum çünkü kirli de. <laughs> İkinci olarak şöyle bir şey aldım. Ne bu? Araba telefon tutacağı. Bizimki kırılmıştı. O yüzden bunu aldım. Açmıyorum. Direkt arabaya koyarız. Orada hallederiz. Ve yine Trendyol'dan gözlükler aldım. Ben fotoğraf çekilmeyi çok seviyorum ve gözlüklü fotoğrafları, gözlükleri çok seviyorum. Biliyorsunuz bu tarz orijin gözlükler çok pahalı şu anda. Tabii ki orijinal gözlükler de alıyorum ama her zaman değil. Fotoğraf çekilmek için ya da günlük güzel gözükmek için şöyle bir gözlük aldım mesela. Bu vintage bir gözlük. Bu ikisi, iki tane göstereceğim gözlük ise takımdı. Zaten çoğu kişi de görmüşsünüzdür bu gözlükleri. Bu biraz bana tuhaf geliyor. Hani alışık olmadığım bir gözlük şu şekilde. Bu tarz bir gözlük bir tane daha var. Ama o altın yansımalı ve ince. Bu da bu şekilde. Ben bunlara alışığım. Cat eye. Şimdi market alışverişine geçeyim. Şok, A101 ve BİM. Bu üç marketten yaptığım kozmetik alışverişi. Biliyorsunuz bunların aktüel ürünleri, işte belirli gün gelen kozmetik ürünleri herkes tarafından takip edilip ve seviliyor. YouTube'da da bu tarz videolar çok var. Ben de gittim ve marketi satın almaya <laughs> bayağı bir şey aldım. İlk Şok'tan başlayacağım çünkü Şok'tan iki tane şey var. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bu Şok'un kendi markası Mon Amour dudak yağları. İki tane bundan aldım. 25 lira. 25 liraydı tanesi. Birini açtım. Bir tane daha var bende şu anda. O bittikten sonra bunları severek kullanacağım. Görürseniz kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. İlk olarak 101'den bu Golden Rose'un Natural Shine Lip Gloss'unu almışım. 03 Coral Nude rengi. Şöyle bir nude renk arkadaşlar. Gloss şeklindeymiş. Beraber açıp bakalım. 44 liraymış bu. Of, şeker gibi kokuyor. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel bence. Tam bir şeftali rengi ve gloss şeklinde. Bakalım kalıcı mı artık orasını bilemeyeceğim. Ve şeker gibi kokuyor. Daha sonra Golden Rose'dan devam edelim. Bu Volume Building Definite maskarasını aldım. Açmıyorum maskarayı çünkü açınca kuruyor biliyorsunuz. O yüzden açmayacağım. Ama fırçasını görmüştüm internette. Tek tek ayıran bir fırçaya benziyor açıkçası. Bu da ne kadardı?
60-70 liraya falan almıştım sanırım, yanlış değilsem. Flormar'ın bir ojesini aldım. Şu şeffaf ojelerden arkadaşlar. Bitmişti biliyorsunuz, bunlar çabuk bitiyor. Ve lazım oluyor nail art falan yaparken evde. Bunu da 17,5'a almışım. Diğer ürünüm yine Golden Rose'dan. Bu Golden Rose 101'e sponsor mu ya? Golden Rose'dan Mega Volume Light City Style Maskara. Bu bende vardı arkadaşlar. Şöyle bir fırçası var. Güzel bir maskara. Bayağı eskiden kullanmıştım. Tekrar aldım görünce. Bu da 35,75'miş. Çok uygun bence. Yani. Ve Beaulis'e falan 10 basar bu maskaralar. Gelelim BİM'e. Ay arkadaşlar, tam bir aşkı kuşku şeyi buldum. Hazır mısınız? Ta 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 ta. Ya bu ne? Ne bu? Bu çanta ne? Bir şey diyeceğim. Bir an korktum içindeki simler dökülünce. Ya bu nedir ya? Bu fırça setini aldım. Bu fırça seti 7'li makyaj fırça seti diye geçiyor. 39,90. Nedir abi? 39 liraya hem çanta hem makyaj fırçası alıyorsun ya. Bayıldım. Gayet yumuşak. Dağıtma yelpaze ruj fırçası, kontür fırçası. Diğer aldığım ürüne yine bir ruj aldım. Golden Rose'dan Long Stay Liquid Matte Lipstick. Vitamin E içeriyormuş. Transfer etmiyormuş bir yere ve uzun süre kalıcıymış. 32,5'muş arkadaşlar. Ay aynı gibi, aynısı. Şeker ya şeker. Ama bu da şeftali tonlarında. Bu yine Golden Rose'un Essential maskarası. 39,5'muş bu da. Bu blue maskara arkadaşlar. Yani mavi ve annem hep renkli maskaraları çok sever ve ben hiç sevmem. Kuzenim bize geldiği zaman işte bana renkli maskara sür, zaten gözlerinde renkli falan filan dedi. Ben de orada görmüşken renkli maskarayı almak istedim. Gratis'ten ilk olarak İkizler Burcu Always ben deodorant aldım. Fa markasının 48 saat kalacağını iddia eden bir rolon. Açık ara kullandığım en iyi rolon markası olabilir arkadaşlar. Wet n Wild'ın Mega Clear maskarasını aldım. Bu bir kaş maskarası. Ben şeffaf kaş maskaralarını diğer şekillendiricilere göre daha çok seviyorum. O yüzden bunu aldım. Ben bunu açmış mıyım bu arada? Evet, açmışım. Bildiğiniz şeffaf maskara. Yine Wet n Wild'dan devam edeyim. Wet n Wild'ın Mega Glow Contouring Palette kontürünü aldım. Yani bu kontür paleti kısaca. Yanında bir kontür rengi var.
Diğer yanında ise pudra diyebileceğim bir aydınlatıcı ürünü var. Pudra yani arkadaşlar. Yine Wet n Wild'ın Bare Focus bu Finishing Powder'ını almışım. Bu çok koyu bir renk arkadaşlar. Pudra. Medium rengi. Şimdi bana ne alaka pudrayla bu medium rengi değil mi? Ben süt gibi olan bir insanım. Ben bunu 29 liraya aldım internet sitesinden. Çok uygun bir fiyattı ve dayanamadım. Dedim alayım artık. Hiçbir şekilde kullanamazsam anneme uyar. Annem kullanır. Ama ben bunu büyük ihtimal bir bronzer olarak kullanacağım. Ne kadar pudra da olsa. Benim için bir bronzer rengi. Ve son aldığım ürün. Beaulis'in Pearlette 943 Pink Glaze rengi highlighter'ını aldım. Ben şampanya tonları highlighter kullanıyorum hep. Sarı alt tonlu highlighter'lar bana olmuyor cildimden dolayı, cilt rengimden dolayı. Bu da şampanya tonlu bir highlighter. Açıkçası bunu da aldığım zamandan beri 3-4 kere kullandım. Ortaya koydum. Görünüyor mu? Tek sorunu çok tozutuyor. Görüyorsunuz hemen ortasını açmışım. Evet, benim yapmış olduğum alışveriş bu kadardı. Umarım alışverişi ve benim videomu beğenmişsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.